Eminim bu oyun birçoğumuzun bir orduyu yöneten general gibi hissetmesine vesile olmuştur. En azından ben feci gaza gelirdim. Peki bu oyuna ne oldu ve neden unutuldu? Geliştiriciler bu oyundan önce neyle ilgileniyorlardı ve günümüzde ne yapıyorlar? Oyunun ikinci bölümü neden neredeyse hiç ilgi görmedi ve genel olarak bu oyun neden unutuldu? Videoya geçmeden önce onu beğenmeniz gerektiğini zaten biliyorsunuzdur. Peki neden mi? Lütfen. Kanadalı bir animatör ve oyun yapımcısı olan Jason Whitham 1999'da insanların çöp adamlarla ilgili animasyonlar, oyunlar ve başka içerikler paylaşabileceği Stick Page'i kuruyor. Ve 2002'de Newgrounds platformunda Crazy King J adı altında ilk animasyonunu yayımlıyor. Ardından aynı yıl içerisinde Dance Dance adı animasyon geliyor ve bir süre başka hiçbir şey gelmiyor. Çünkü bu esnada Jason oyun yapımıyla uğraşıyor ve 2007 yılında Stick Page'den şu kadar kişinin de yardımıyla Kill Crazy J oyununu yapıyor. Bu mekanik ve gameplay'den yoksun Choose His Death tarzında bir oyunu fakat garip bir şekilde tutuyor. Aynı yıl içerisinde Max Games'i kuruyor ve kendi projeleri dışında da başka ünlü oyunların yayıncılığını yapıyor. Sonrasında Kill Crazy J sayfasına bir süre yine yeni şeyler gelmiyor çünkü o esnada Jason oyunun kodlama kısmıyla ilgilenecek birisini bulmaya çalışıyor. Bundan dolayı aklındaki proje bir sene boş boş duruyor. Bir gün önceden internetten tanıştığı ve sık sık satranç oynadığı arkadaşı Brock White'a oyunu geliştirme teklifinde bulunuyor. Şansa Brock da zaten uzun zamandır böyle bir şey yapmak istiyormuş fakat tasarım konusunda kötü olduğu için yapamıyormuş. Malum Jason'ın kodlamada kötü olduğu kadar da Brock tasarım işinde kötü. Bu yüzden bu ikili güçlerini birleştirerek Stick War'u geliştirmeye başlıyorlar. Brock o zamanlar üniversitede okuduğu için projeye pek zaman ayıramıyordu. Bu yüzden bu ikilinin oyuna aylarca hiç dokunmadığı bile oluyordu. Jason işlerin böyle yürümeyeceğini anlıyor ve 2008 yılında Brock'u kendi ofisine davet ediyor. Bu iki arkadaş farklı ülkelerde yaşıyorlar. Hatta Brock karı ilk kez Kanada'da görüyor. İkili bir araya geldikten sonra oyunu kısa bir süre içerisinde bitireceklerini düşünmüş olsalar da günlerini Street Fighters ve masa tenisi oynayarak geçirdikleri için bu planlandığı gibi olmuyor. 2007 yılında Newgrounds'ta oyunun fragmanı yayınlanıyor ve günün en çok etkileşim alan 3. paylaşımı oluyor. Yani anlayacağınız oyunun bekleyenleri var. Ve 2009 yılında beklenen şey yaşanıyor, Stick War çıkıyor. Sadece Newgrounds'ta neredeyse 1 milyon oynanıyor ve günün en fazla etkileşimi alan içeriği oluyor. Kısa bir süre içerisinde o zamanın tarayıcı oyunları devi Armored Games oyunu sayfasında paylaşıyor ve orada da 4 milyon oynanıyor. Ben de zaten bu oyunla zaten orada karşılaşmıştım. Bilmiyorum bu ne kadar umurunuzda. Bu arada bu iki arkadaş yıllardır bu oyunun üzerinde çalışmıyorlar. Masa tenisi ve Street Fighters oynamak dışında aslında başka bir projeleri daha vardı. Fakat sonlandırıldı. Bu projenin ne olduğu ve neden sonlandırıldığı ise bilinmiyor. Stick War'da olaylar Inamorta adındaki kurgusal bir dünyada geçiyor. Farklı insan ırkları silahlanma yarışına giriyor ve zamanla bu bir din haline geliyor. Her ırk kendisini haklı sanıyor ve bunun adına kan dökmeyi yanlış bulmuyor. Hiç de yabancı değil aslında. Biz de bu oyunda Order ırkı adına oynuyoruz. Maalesef günümüzde Newgrounds'ta oyunu oynamak mümkün değil çünkü play yazısı bug'lı. Bunun sadece bana özel bir sürpriz olduğunu sanmıştım fakat değilmiş. Bu yüzden oyunu farklı bir platformda oynamak durumunda kaldım. Oyunu biraz eski grafikler ve farklı bir ekonomi dışında günümüz halinden ayıran pek de bir şey yok.
Aynı yıl içerisinde Stick War'daki Spartalı askere özel Choose is Dead tarzında fakat ilk oyundan çok daha kaliteli bir oyun geliyor. Ve Stick War gibi olmasa da yeterince ilgi topluyor. Dostum, oyunda Naruto'ya bile bir gönderme var. İlk bölümün başarısının ardından 3 sene sonra yani 2012'de Order Empire çıkıyor. Bu eğer Spartalı hakkındaki oyunu saymazsak serinin ikinci oyunu oluyor. Bu sefer işin içine Kaos giriyor. Kaos'u yenebilmek için ise tüm ırklar birleşiyor ve Medusa'ya karşı savaşıyor. Grafikler güzelleşti, yeni efektler ve karakterler eklendi. Oyunun kontrolleri pratikleşti fakat ufacık da bir optimizasyon sorunu var. Oyunun bir de bir türlü çalışmayan online modu var fakat kendisini size gösteremiyorum çünkü çalışmıyor. Yine aynı sene içerisinde Stick Empires geliyor. Bu bildiğimiz Order Empire'ın multiplayer hali. Günümüzde bunu oynayamazsınız. Bunların hepsi bir yana bu süreçte Max Games artık yaygın bir tarayıcı oyun sitesi ve başarılı oyunların yayıncısı haline gelmişti. Bunlardan bir tanesi de muhtemelen yine çoğumuzun bildiği Age of War serisi. 2007 yılında Louis tarafından Newgrounds'ta yayınlandığı gibi sıcak karşılanan oyunun ikinci bölümü 2010'da artık Max Games desteğiyle çıkarıldı. Ve günümüzde de halen tarayıcılarda oynanıyor. Fakat 2010'lardan sonra mobil oyunlar giderek popüler olmaya başlıyor. Tarayıcı oyunları ise rafa kaldırılmaya hazırlanıyordu. Bundan dolayı Crazy J ve Brock mobil camiaya ayak basma kararı alıyorlar ve bunu ilk kez 2013'te Max Dirt Bike oyunu ile yapıyorlar. Bu bildiğimiz Gravity oyununun farklı grafiklere bürünmüş hali. Ardından 2014'te Treehouse Hero geliyor. Bu da bir nevi Tower Defense oyunu. Bu oyunlar geliştiricilere pek de bir şey kazandırmıyorlar çünkü bu projeler hiç de yaratıcı ve sansasyonel sayılmazlar. Fakat 2014'te çıkan Age of War ve 16'da çıkan Stick War'un yenilenmiş hali olan Stick War Legacy tam da yaratıcı ve sansasyonel özellik taşıyorlardı. Age of War bir yana, Legacy çıktığı gibi ilgi gördü ve yüz binlerce indirilmeye başlandı. Günümüzde bile bu oyunu ayda 200 binden fazla kişi indiriyor. Oyunu ilk kez savaşın kaderini etkileyen boosterlar, her sınıfa özgü farklı özelliklere sahip silahlar, sandıklar ve donate muhabbeti geliyor. Fakat bu sonuncusunun çok uygun olduğunu söylemem gerekiyor. Hani sadece 2 liraya zaten çok da sık görmediğiniz reklamları tamamen kaldırabiliyorsunuz. Genel olarak donate'in oyunu etkilediğini söylemek yanlış olmaz. Fakat bu bir offline oyun, yani etkileyip etkilemediği kimin umrunda. Oyun onlarca ülke arasında ilk 100'e giriyor ve 101 tane ülkede 23 tane dilde oynanıyor. Peki bu tarz bir başarı neyden kaynaklı? Çok basit. O dönemlerde buna benzeyen bir şey yok. Başka RTS yani real time strateji oyunları var. Fakat bunlar kuş bakışı, özgürce karakter kontrol hakkı bulundurmayan, oynamaktan ziyade izlediğiniz oyunlar. Bu oyun ise hem kuş bakışı değil ve karakterinizi kontrol edebiliyorsunuz. Onların yerine oynayabiliyor, istediğiniz gibi uçup kaçırabiliyorsunuz. Oyun işte tam da bundan dolayı tuttu. Her şey iyi gidiyordu fakat bu bir offline oyun ve hani insanlar oyunu bir şekilde illa bitiriyorlar ve kabul edelim bitirdiğimiz bir oyunu defalarca bitirmek öyle aman aman zevkli bir şey değil. Geliştiriciler de bunun gayet farkındaydı. Bu yüzden 2017'de oyuna Endless Death modu ekleniyor. Karavanınıza bir zombi saldırısı sonrası geriye kalan askerlerinizle yeni zombi dalgalarına karşı savaşmanız gereken sonsuz bir süreç. İnsanlar deli gibi oynamaya başlıyorlar ve en azından benim sabrımın asla yetmeyeceği seviyelere kadar geliyorlar.
Bunun da üstüne yıllar sonra yani 2023'te şampiyon olursanız ödüller kazanabileceğiniz turnuva ekleniyor. Yani oyuna direkt yüksek miktarda parayla başlayabilirsiniz veya asker yapım süreleri kısalabilir veya oyuna direkt 14 tane madenciyle başlayabilirsiniz vesaire. Fakat bana sorarsanız rakipleriniz bot dahi olsa biraz güçlüler. Bir de benim sırf param olmadığı için alamadığım özel yetenekleri onlar bana karşı kullanabiliyorlar. Bu muhtemelen sizi donate'e teşvik etmek için yapılan bir şey fakat basit bir nedenden dolayı böyle oyunlara gelmediğimi söylemiştim. Param yok. Ufak bir aradan sonra, yani nasıl ufak, 8 yıl. Ortaya Max Games tarafından yeni bir Stick War oyunu atılıyor. Bu tüm serinin en iyi oyunu. Grafikler muazzam, animasyonlar, efektler ve optimizasyon arşı ala düzeyde. İçerik bakımından oyun önceki tüm bölümlerin toplamından daha zengin. Oyunda artık deste olayı da var. Yani maçtan önce destenizi belirleyebilir, istediğiniz savaşçıları, büyüleri, güçlendirmeleri seçebilirsiniz. Yeni savaşçılar ve büyüler de eklendi. Oyunda artık kan ve yeni mekanikler var. Madenciler artık sadece altın yerine elmasla kasabiliyorlar. Bu elmasla da özel yetenekler alabiliyorsunuz. Oyunu online oynama hayali vardı ya, artık o da mümkün. 1v1 de atabilirsiniz, 2v2 de. Anlayacağınız geliştiriciler elinden geleni yapmış ve sonuç son derece iyi ama eminim bu oyundan haberiniz dahi yoktu. Oyundan genel olarak kimsenin haberi yok. Tamam, 5 milyon az bir indirme değil fakat 300 milyondan bahsediyoruz. Peki neden böyle oldu? Oyun her ne kadar güzel olsa da belli başlı eksikleri var. Bunlardan bir tanesi de yüksek donate fiyatları ve bunun oyuna etki ediyor olması. Yani rakipleriniz sizden güçlü silahlarla karşınıza çıkıp içinizden rahatça geçebilirler. Oyunda Türkçe dil seçeneği yok ve bunca süredir beta'da olduğunu ve serinin büyük bir kitlesinin Türk oyunculardan ibaret olduğunu hesaba katarsak eklememiş olmaları biraz kırıcı. Ve bana göre tutmamasının en önemli sebebi ise herhalde Legacy'den 8 yıl sonra gelmiş olması. Hani 8 yıl boyunca GTA'yı bekleyebilirsiniz, Cyberpunk'ı bekleyebilirsiniz fakat hiçbir şekilde bir mobil oyun bunca süre beklenmez. Hani piyasa çok hızlı değişiyor ve yıllar sonra ortaya eski bir oyunun yeni haliyle çıkıp gelemezsin. Bu oyun her ne kadar güzel dahi olsa insanlar sizi unutmuş olacaklardır. Stick War'un durumunda da tam olarak bu yaşandı. Stick War Legacy ve 3 halen güncelleme alıyor fakat diğer oyunlar birazcık boşlanıyor. Geliştiricilerden de pek bir haber yok. İkisi de yaşıyor ve günümüzde hala Max Games'te çalışıyorlar. Bu Max Games'in tarayıcı platformu günümüzde hala yaşıyor. Nasıl yaşıyor? Hayatta kalmaya çalışıyor. Çünkü Flash Player'ın çalışmayı kesmesinden sonra bu tarz platformlar ölmeye başladı. Stickpage mesela bunun kurbanlarından bir tanesi. Bu iki arkadaşın Newgrounds hesaplarına da uzun bir süredir sükunet egemen. Ya yeni projeler üzerinde çalışıyorlar ve önümüzdeki zamanda herhangi bir trailer alabiliriz ya da herhangi bir şeyle uğraşmayarak Stick War ve Age of War'un parasıyla hayatlarına devam ediyorlar. Sonuç olarak da Stick War Legacy eskisi kadar olmasa da günümüzde de halen oynanıyor fakat yeni oyunları pek tutmadı. İleride nasıl projeler yapacaklarını bilmiyorum ya da genel olarak yapacaklar mı? Fakat Stickman'ler hakkında yeni bir RTS oyununun tutacağını kesinlikle sanmıyorum. Kanala abone olabilirsiniz ve bunu yapmayabilirsiniz ama siz yine de yapın.
I'll always be your friend, so I'ma stick it out to the end. Now that it's raining more than ever, know that we still have each other. You can stand under my umbrella. You can stand under my umbrella. La, la, eh, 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 under my umbrella.